Merhaba arkadaşlar, Muhabbet Kuşu Bahçem kanalından herkese selamlar. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle sizlere gene söz vermiş olduğum gibi bir önceki videomuzda basit bir mama tarifiyle sizlerle buluşmuştuk. Bugün de konumuz bir atom mama. Ben arkadaşlar bu mamayı ayda üç kere, dört kere e, olmak kaydıyla kuşlarıma e, veriyorum. İçerisindeki ürünler sadece sizin isteğinize kalmış bir şekilde oluşabilir. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ben bugünkü atom mamamın içeriğinde ne yaptım arkadaşlar? Bir tane pancar kullandım. Ispanağımız var içerisinde. Ve daha sonrasında üç dört tane arkadaşlar e, çilek koyduk. Rondodan geçirdik bunları ve üzerine de ne yaptık? Tohumlarımızı ekledik. Burada da buğday ve arkadaşlar e, arpamız mevcut. Bunları güzelce ısladık. Ufaktan bir çimlendirdik. Çok da çimlenmesine gerek yok arkadaşlar. Yumuşadıktan sonra verseniz de bir problem yok. Sadece başlarından şöyle ufak bir atma yapsın, filizlenme yapsın. Ee, çok da çimlendirmeye dediğim gibi gerek yok. Şimdi biz bunları arkadaşlar e, rondodan geçirdikten sonra üstüne gene ayda üç kere kullanmış olduğum mamalarımda arkadaşlar iki ya da üç defa fazla kullanmıyorum. Ne yaptık? Bir kapak triflukan ekledik arkadaşlar. Ve şimdi bunları güzelce deminden karıştırdım. E, emmelerini sağladım. Bu arada pancarın e, suyunu sıkmadım. Genelde arkadaşlar artık sularını sıkmıyorum. Bilginiz olsun. Bu şekilde triflukanımızı da sebzelerimiz ve tohumlarımızla buluşturduktan sonra şimdi gelelim diğer malzemelerimizi koymaya. Bugün gene bizim kendi programımız dahilinde kullanacağımız ürünlerden bir tanesi takımlarımız yavrulu arkadaşlar. Ne yapacağız? Bira mayası kullanacağız. Benim kullandığım bira mayası şu şekilde arkadaşlar. Şöyle e, sarımsaklı bir bira mayası. Şimdi şöyle bira mayamı üzerine koyuyorum. Koyduktan sonra ufak bir karıştırma işlemi gerçekleştiriyorum. Şu şekilde. Daha sonra tekrardan gene eklememi yapıyorum. Gene karıştırıyorum.
Evet, bira mayamı bu şekilde ne yaptım? Mamamın içerisine ekledim arkadaşlar. Ekleme işlemi yaptıktan sonra hem probiyotik hem de prebiyotik arkadaşlar, probiyotik ve prebiyotik olmak üzere gene bir ürünüm var. Hemen o ürünümden alıyorum. Demin yaptığım gibi gene ekleme işlemimi şu şekilde gerçekleştiriyorum. Gene karıştırıyorum. Ekliyorum arkadaşlar. Güzel bir atom mama sizlerle beraber şu an uygulamalı olarak yapıyoruz. Dediğim gibi içerisindeki ürünler tamamıyla size kalmış. Probiyotiğimi de ekledikten sonra hemen şöyle kapağını kapatalım. Bira mayası koyduk. Probiyotiğimizi koyduk. Şimdi sırada arkadaşlar ne var? Proteinimiz var. Proteinimizi ekleyeceğiz. Ben mamaların içerisinde bildiğiniz gibi uzun uzun zamanlardır yumurta kullanmıyorum. Proteinimi koyuyorum. Demin yaptığım şekilde. Evet, proteinimizi ekledik. Gene ilavemi yapıyorum. Karıştırıyorum. Proteinimizi de ekledikten sonra hemen şöyle şunların kapaklarını kapatayım arkadaşlar. Evet, şimdi proteinden sonra hemen şuradan bir kalsiyum takviyesi yapalım. Şu şekilde fırınlanmış yumurta kabuklarım var. Yumurta kabuklarımı da mamama ekliyorum.
Ve son olarak arkadaşlar gene sizlere tarifini vermiş olduğum şu şekilde C vitamini kaynağımız, portakal kabuklarımız var gene fırınlanmış. Bunun tarifini size vermiştim. Bunu da mamamın içerisine ekliyorum. Hem güzel bir koku veriyor mamaya. Ve bunları da şöyle ne yapıyorum? Harmanlıyorum arkadaşlar. Evet, kuru mamamızı eklemeden önceki son halimiz arkadaşlar şu şekilde. Şimdi gelelim kuru mamamıza. Tabii son olarak buna çok az arkadaşlar bir şekilde mineralimi de ekleyeceğim. Çok az bir mineral eklentisi yapacağım. Kuru mamamı koymadan önce şöyle mineralim çok az arkadaşlar üstüne serpiyorum. Bu kadar yeterli. Evet, mineralimizi de koyduk. Gene son olarak karıştırıyorum. Bu arada sevgili dostlar aşağıya link bırakacağım. WhatsApp kanalımız bugün açıldı. Daha doğrusu dün açtık arkadaşlar. Cumartesi günü. WhatsApp kanalımızın açılışı oldu. Oradan kanalıma abone olabilirsiniz. WhatsApp kanalıma linkini dediğim gibi videonun içerisinde ve açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Mineralimizi de ekledikten sonra şimdi gelelim kuru mama kısmına. Kuru mama kısmında bildiğiniz gibi ben kendi yapmış olduğum mamayı kullanıyorum arkadaşlar. Şöyle şu şekilde kendi hazırlamış olduğum içeriği gayet güzel bir mamam var. Görmüş olduğunuz gibi kendi mamamız. Mamamı şöyle bir, iki ölçek şeklinde mamamı koydum. Mis gibi de koktu. Şimdi şöyle bir karıştıralım mamamızı. Güzelce karıştırıyoruz. Daha tabii ki ekleme yapacağız. Şöyle karıştırdık. Güzelce bir yesin. Evet, hemen arkasına gene ne yapıyorum dostlarım? Şu şekilde civciv yemimiz var. Civciv yemimizden ekliyorum.
Civciv yemi de kuşlarımız için gayet arkadaşlar sağlıklı bir ürün. Ben yıllarca kullandım. Şimdi güzelce karıştırmaya başlıyoruz. Gene mamalarımızı ekleyeceğiz. Biz çünkü suyunu sıkmıyoruz bildiğiniz gibi. Mamamızı karıştırmaya başlıyoruz. Bu topaklanmaların hepsi geçecek arkadaşlar. Mama, mama ekleyeceğiz çünkü. Şöyle güzelce yedire yedire mamamızı karıştıralım. Dediğim gibi arkadaşlar WhatsApp kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Oradan da sizlerle en güncel şekilde bilgileri paylaşacağız. Arada sahiplendirme yapacağımız kuşlarımız, üretimhane ile alakalı bilgiler. Hepsini arkadaşlar ne yapacaksınız? Yakinen takip edebileceksiniz. Evet dostlarım. Benim bugünlük kuşlarıma vereceğim mamam bu şekilde. Şimdi ben mamamı güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra bir on dakika kadar dinlenmeye bırakacağım. Ve daha sonrasında tekrar sizlerle olalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mamamızın son hali görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Şöyle tel tel bir mama elde ettik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mamamız gayet güzel kıvamında. Şimdi ufak ufak ben dağıtma işlemlerine başlayayım bakalım. Evet, şimdi mamalarımızı dağıtma işlemine başladık arkadaşlar. Şu şekilde ufak ufak dağıtalım. Kuşlarımız mamalarını yesin. Videonun başında sizlere bahsetmiş olduğum gibi bugün gene temizlik günümüz. Temizliğimizi yapacağız. Showroom bölümümüzden başlayacağız temizlik yapmaya. Daha sonrasında bu tarafa geçeceğiz. Kuşlarımız zaten mamayı sabırsızlıkla beklemekte ve hemen daldılar. Şöyle dağıtalım. WhatsApp kanalımızı takip etmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Oradan da en güncel bilgileri, paylaşacağımız videoları aynı YouTube topluluk bölümünde paylaştığımız gibi oradan da paylaşacağız. Takip etmeyi unutmayın dostlarım. Bu sezon, sezon sonu ben yapmayacağım. Zaten size bundan bahsetmiştim. Çünkü elimde yedek erkek damızlıklarım, yani yedek dişilerim hepsi mevcut. üç kuluçka aldık bu sezonda ve daha sonrasında dişilerimizi arkadaşlar dinlenmeye çektik ve erkeklerimizin yanına yeni dişilerimizi attık. Şu an çıkan yavrulardan yeme düşen yavruları Son kuluçkalarla birlikte kendime arkadaşlar ayırıyorum. Bilginiz olsun. Yeni sezonda zaten göreceksiniz çok farklı durumlar söz konusu olacak. Onları da sizlerle paylaşacağım. Yani bir kuş sıkıntısı çekmeyeceğiz ve sizlere de elimizden geldiği kadar arkadaşlar sahiplendirmelerimizi yapacağız. Evet dostlarım, ben şimdi mamalarımı dağıtıp daha sonrasında temizliğime geçiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle hepinize hoşça kalın. Sağlıklı, bol bereketli üretimler diliyorum. Tüm muhabbet kuşu sever dostlarımıza bizleri takip etmeyi ve aynı zamanda da videolarımızı beğenerek paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.